Evet. Bugün sizler için ne yapıyorum? İrmikli sütlü irmik tatlısı. Çok güzel kıvamıyla, harika tadıyla sütlü irmik tatlısı yapıyoruz. Malzemelerimiz çok az, çok kolay, basit, hemen yapabileceğimiz sütlü irmik tatlısı. 1 litre sütümüz var. 9 yemek kaşığı tepeleme irmiğimiz var. 1 su bardağı şekerimiz var. 1 paket vanilyamız var. Şimdi yapımına geçelim. 1 litre sütümüzü tencereye ilave ettik. Şimdi şekerimizi ilave edelim. Biraz karıştıralım. Ocağın üzerine almadan önce şöyle bir karıştıralım ki sütlerimiz, muhallebimiz, irmikli, sütlü irmik tatlımız topaklanmaması için vanilyamızı da ilave edelim. Yine karıştıralım bir 5 dakika kadar. Çünkü şekerimiz güzelce, irmiğimiz güzelce karışsın, topaklanmasın. Şimdi ocağımıza alalım. Evet, gördüğünüz gibi karıştıralım. Sütümüz şu anda soğuk. Altı kısık bir şekilde altını kıstım ben ocağın. Yavaş yavaş kaynasın diye. Sürekli bunu karıştıralım. Karıştırmazsak içinde topaklar oluşur. Böyle dikkatli şekilde karıştırmaya devam edelim. Evet, karıştırıyoruz. Böyle karıştırmaya devam edersek dibine yapışmaz. Gördüğünüz gibi bütün sütlü tatlılarda bunu yapmamız gerekiyor. Yeni başlayanlar için ya da daha güzel kıvamlı bir tatlı olmasını istiyorsanız bunu karıştıralım. Kaynayana kadar karıştırdıktan sonra iyice altını kısalım. Şimdi daha kaynamadığı için kaynayınca yine göstereceğim. Devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi irmikli sütlü tatlımız koyulaşmaya başladı. Yavaş yavaş, altı kısık şu anda böyle bir şekil aldı. Bunu iyice sık sık karıştırırsak koyulaşacak zaten. Topaklanmadan, altına tutturmadan pişirmeye devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi irmikli sütlü tatlımız iyice koyulaşmaya başladı. Sık sık karıştıralım. Bu şekilde devam edelim. Gördüğünüz gibi iyice koyu bir kıvam aldı. Bu şekilde biraz daha bir fokurdasın, göbeklensin. Kapatacağım. Evet, gördüğünüz gibi irmikli muhallebimiz kendi kendine iyice bir göbeklenmeye başladı. Bu neyi gösteriyor? Muhallebimizin kıvamının olduğunu, ocağımızın altını kapatmanın gerektiğini gösteriyor. Şimdi ocağımızın altını kapatalım. Muhallebimiz, irmikli muhallebimiz pişti. Şimdi ben bunu borcama dökeceğim. Siz istediğiniz tepsiyi kullanabilirsiniz. Ben eni 18, boyu 30 santim olan bir tepsi tercih ettim. Şimdi önce bir yarımını, ilave edelim. Bu şekilde her yerine yayalım. Ben arasına petibör bisküvi koyacağım. Siz dilerseniz muz koyabilirsiniz. Dilerseniz kakaolu bisküvi koyabilirsiniz. Ben sade renk tercih ettim. İsterseniz koymaya da bilirsiniz. Şimdi bunu bir böyle düzeltelim. Evet, gördüğünüz gibi bir sıramızı böyle bu şekilde düzelttik. Şimdi ben böyle yarım paket petibör bisküvim var. Yeteceğini düşündüğüm için siz dilerseniz daha büyük borcamda daha çok bisküvi koyabilirsiniz. Dilerseniz hiç bisküvi de kullanmayabilirsiniz. Bunları bu şekilde ilk sıramızın üzerine döşeyelim. Evet, gördüğünüz gibi petibör bisküvilerimizi tek sıra halinde döşedim. Şimdi siz dilerseniz bisküvi de kullanmayabilirsiniz. Şimdi bunu bu şekilde ikinci katımızı spatula yardımıyla gezdirelim. Evet, gördüğünüz gibi muhallebimiz pişti. Arasına bisküvileri döşedik. Üzerine bir kat daha yaptık. Şimdi biz bunu 3 saat buzdolabında bekletmemiz lazım. İyice donması ve kesilmesi için. Sonra üzerine ben Hindistan cevizi yapacağım. Siz de dilerseniz başka tarçın da ilave edebilirsiniz. Şimdi bunu buzdolabına koyalım. 3 saat bekletelim. Evet, sütlü irmik tatlımız hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Sunumu harika olacak. Şimdi üzerine Hindistan cevizi yapacağım. Siz dilediğiniz isterseniz tarçın da kullanabilirsiniz. Ama şimdi ben bunun üzerine Hindistan cevizi serpeceğim. Sonra kesip servise hazır edeceğiz. Evet, Hindistan cevizinin üzerine serptik. İstediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Çocuklarınızın çok beğeneceği, misafirlerin çok seveceği tatlımız hazır. Hem de yapımı çok kolay. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.